Bilyoner'de çifte şans dönemi. Bilyonere üye olana anında otuz T L, beş yüz T L'lik kupon yapana anında elli T L değerinde bilyon puan hediye.
Sporda eğlencenin ilk adresi Milyoner.
Amin. Hayırdır hocam? Sahaya giren futbolcu gibi. Programa böyle başlıyorsun. Dualar eşliğinde.
Bu program başladık mı, girdik mi?
Başladık.
Ben bunu son altı aydır yapıyorum. Her gün yapıyorum ama program için değil. Mesela günlük ritüelimdir bu benim.
İnsan kendi için dua etmez, birisi için dua ediyordur.
Kendim için de ediyorum ama son altı aydır bir ritüel gelişti. Fred için ediyorum.
Aa!
Tabii ki. Sen değil oğlum. Harbi Fred.
Ha ben de ne bileyim bana ediyorsun zannettim, bir sevindim, dedim ki kırk yılda bir dualar eşliğinde başlıyoruz.
Harbi yok. Harbi. Yok. Harbi. Evet. Ben altı aydır her, her gün kalktığımda bu duayı ediyorum. Allah'ım diyorum. Fred kardeşimizi.
Bu konuda yalnız değilsin biliyorsun değil mi?
Fred
Milyonlarca Fenerbahçeli yıllardır dua ediyor Fred için.
öyle mi? Ama ben ben hiç hiç sektirmiyorum her gün. Her gün. Hiç sektirmeden Allah'ım diyorum Fred kardeşimizi, evladımızı evet sakatlıklardan koru.
Bugün Fred için dua ettim diyerek başlıyorsun ya. Peki.
Allah'ım ona sakatlık verme diye dua ediyorum.
Hadi bakalım hayırlısı, o zaman öyle başlayalım.
Öyle başlıyorum.
Ters köşeye hoş geldiniz sevgili izleyenler.
Öyle başlıyorum.
Neo Sport'ta Abdülkerim Durmaz'la beraberiz ve transfer sezonu artık yavaş yavaş kapanıyor hocam.
Kapansın Aman.
Avrupa'da belli ülkelerde majör liglerde bitti. Sonrasında artık on üçüne kadar devam edeceğiz ama Avrupa listeleri de hazırlandı.
Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin.
Ve geniş kadrolar, kadrolar ve elde kalanlarla devam ediyoruz.
Çabuk çabuk. Evet.
üç takım üzerinden ki Fenerbahçe ile başlayalım aslında.
Evet.
Çünkü çok iyi hamleler yapan bir Galatasaray'a karşı elindeki kadrosunu koruyan, üzerine de yaptığı takviyelerle de eleştirilen bir yönetim var aslında. Nerede hala transfer denilen. Nasıl görüyorsun Fenerbahçe'yi?
Ayın on üçü. on üç Eylül son gün değil mi?
Evet.
İple çekiyorum. İki sebepten. Şu transfer çılgınlığı, transfer manyaklığı, artık bunun ismi ya da transfer histerikliği, histerik, histerikliği son olsun diye.
Taraftar gözüyle bakıyorsun isterik diye.
Evet histerik, bir, evet.
Teknik adamlar o kadar istemiyordur.
Tabii ki histerik insan topluluğu oluştu taraftarlar. Histerik bunlar. Transfer. İstiyorlar ki senenin on iki ayı transfer olsun. Böyle bir durum var. Bu olaylar bitsin diye on üç Eylül'ü iple çekiyorum. İkinci sebebim de Fredcan, on üç Eylül doğum günüm benim.
Aa!
Evet. on üç Eylül doğum günüm. on üç Eylül'de de Allah kalbime göre verdi. Transfer bitiyor nihayet.
Yeni yaşı transfer ediyoruz, kapatıyoruz.
Oh. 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 Evet.
Güzel.
Oh. Oh.
altmış üç numara mı giriyor? altmış üç oluyor.
Oğlum erkeklere yaşı sorulmaz.
<laughs>
O, o laf öyle miydi?
Erkeklere yaşı sorulmaz.
Yok.
Sen de Afrikalı futbolcu gibisin, yaşını göstermiyorsun.
Bayanlara değil mi? Kadınlara değil mi? Pardon pardon.
Bak, <laughs> duydun mu beni, duydun mu?
Kadınlara sorulmazdı o. Değil mi? Kadınlara yaşı sorulmaz değil miydi? E, e, abi bak bir yaştan sonra erkeklere sorulmaz.
Afrikalı futbolcu gibisin diyorum sana ya.
He?
Yaşını belli etmiyorsun. Afrikalı futbolcu gibisin.
Değil mi?
Normalde yetmişsin de altmış iki gözük. Lisansta altmış iki gözüküyormuş gibi.
Kaşınma oğlum, ne yetmişi ya. Manyak mısın?
Hayır.
Allah, Allah keşke etmiş. Ne o da tahtalara vuruyor. Sen niye tahtaya vuruyorsun?
Vuruyor, her tarafa vuruyor. Herkes her yere vuruyor artık hocam.
Maşallah diye bana vuruyorsun. Aferin. Eyvah haftaya çıkmam ha.
Tövbe tövbe.
Vallahi ne bileyim abi, öyle tipler var ki burada gözlere bak, yemyeşil gözü var herifin böyle. Oğlum şış kış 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 sözler kış kış.
Çakır. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış.
Yallah yallah. Tamam. Her neyse. Hakikaten bu on üç Eylül gelsin. Doğum günüm Allah'ın izniyle inşallah on üç Eylül'de doğum günümü kutlayacağız burada. Buradan da voley yönetimine duyurulur. Pastayı hazırlayın. Öyle geçen seneki gibi dandik küçük pasta falan. Hiç yemem.
Aa, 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 neler neler.
Ha neyse. Ha neyse. Devasa bir pasta istiyorum.
Pasta da kesmez.
Ama abi abi bir de yaş, yaş o kadar fazla ki büyük pasta olması lazım.
Senin yanına zeytinyağlılar bilmem neler istersin.
Mumlar sığmaz. Boş ver ya. Öteye gitme. Yani insan, insan, insan hissettiği yaştadır.
altmış plus diyelim, bitirelim. Bak bak. Çok tehlikeli hareketler bunlar.
Görün de şey bir yorum yazsınlar Neo Sports'a. Ben kaç yaşında gösteriyorum? Kaç yaşında değilim. E, girersin öğrenirsin benim şeyimi. E, tarihimi.
Ben başlatıyorum elli dört.
Ben kaç yaşında gözüküyorum? Şu hali mesela bak.
O duruşla yaş değişiyor değil mi? O duruşla değişiyor.
Kaç? elli bir. Fredcan sen?
elli beş.
elli beş sen? Hadi lan hadi hadi. hadi. Şeker. Alın bunu. Alın ça yönetim.
Al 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 al. Al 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 al.
Güvenlik. Alın bunu, alın bunu, alın bunu.
Al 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 bunu.
Ha, yetme. Abartma. yetmiş iki. Her neyse tamam. İşte, evet on üç Eylül'de bitsin. Yeter abi. Vallahi yeter. Bu ne ya bu? Bu ne arkadaş? Alıyorsun, alıyorsun, alıyorsun. Tamam mı? Heh, tamam diyor insanlar. Arkadan rakibin bir tane transfer yapıyor ya son gün işte şey Osimhen transfer yapıyor. Hayda! Bütün yapılanlar, Mourinho'lar, Saint-Maximin'ler, El Nesiri'ler, bir buçuk aydır hadi ya niye bitmiyor?
Amrabatlar.
Amrabatlar falan filan hepsi çerçöp oldu. Hay arkadaş vay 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 vay. Şey tuttu bu sefer de birdenbire. Medina, Medina. Kardeşim Fred'in muadili, bir de muadil lafı çıktı. Kim çıkardıysa dili kurulsun. Muadil.
Güzel kelime.
Evet.
Karşılığı.
Evet, onu karşılığı. Tamam da bunu üç ay önce Türkiye'de konuşan yoktu. Hele genç kesim hiç bilmezdi. Şimdi birisi üç ay önce falandı, ben tahmin ediyorum dört ay önce falan. Muadil kelimesi ortaya, herkes oturuyor böyle. Fred'in muadili yok. Muadili yok. Muadili yok. Bir de muadil çıktı başımıza.
Dengi.
He, dengi, eşiti, karşıtı, benzeri, yakını falan filan da muadil.
Hı.
Büyük ihtimalle Arapça bir kelime. Ki anladın mı? Şimdi bir de bu çıktı. Fred'in muadili yok.
Kime? Abi ya sakatlanırsa o zaman muadili yok. Kim var? Medina var. Lan be Allah'tan korkmaz. Boca Juniors maçını kaç kere seyretti? Allah'tan korkmaz derken bu Twitter'da yangın yapanları.
Medine'yi görse tanır mı?
Evet abi. Bir ilahi vardı, Medine'ye varamadım falan filan diye.
Yapma yapma tamam girme oralara ya.
Biliyorsun öyle he, vardır.
Tamam.
Bunlar da Medine'yi alamadım diye ilahi söylemeye başladılar. Ya kaç kere seyrettiniz kardeşim? Herif belki de büyük futbolcudur, evet öyledir. Size yangın yapanlara diyorum, kaç kere Medina seyrettiniz? Ya Boca Juniors maçını mı seyrediyorsunuz? Birdenbire Medina. Medina alınsa her şey toz duman olacak. Sen Medina aldın değil mi? Rakip son gün başka bir oyuncu aldı. Bu sefer başka bir şey isteyecekler. Başka bir şey. Oosterwolde diye bir şey olursa. Yandık. Levent Mercan'la bu iş olmaz. Aa, aa, aa. Livakovic'e bir şey olursa. Sen İrfan Can Eğribayat'la olur mu bu iş mesela?
İrfan Can Eğribayat'la.
Olur mu? Var mı bir garantiniz? He?
Ha hiçbir şeyin garantisi yok ki hocam ya.
He. Mesela ben Beşiktaşlı'dan hiç duymuyorum. Ya Rafa Silva'ya bir şey olursa. Değil mi? Var mı Rafa Silva'nın moda, te, moda, moda terimiyle muadili?
Juan muadili.
Var mı Rafa Silva'nın muadili?
E Muçi'si var, Mario'su var şimdi işte.
Eh, eh, Muçi var. Muçi'si var. Aynı mı? Rafa Silva etkisi yapar mı? Yok. E Fred'in aynısından istiyorsan, sakatlandığında aynısından istiyorsan Fred'in annesine gideceksin.
<laughs>
A, a, tabii. Abla bir tane, abla bir çocuk daha yapsana Fred gibi.
Çok iyiymiş bu ya.
Biz Fred'e bir şey olursa ikinci Fred'i oynatırız. Falan. Bu, bu nerede duracak bu ya? Nasıl, nasıl olacak ki bu yani?
Çok güzelmiş ya. Fred'in muadilini ana babasından bulursun diyorsun.
E, o tabii ki.
Başka olmaz diyor.
Onu anasından babasından rica edeceğim, bir Fred daha yapacaklar. Sanki ortalık Fred kaynıyor. Velev ki Fred kaynıyor. Hatta Fred'den iyisi var. Buraya alır mısın? Yani nereden alıyorsun? Yani nereden alıyorsun? Yani böyle ya arkadaş, onun için dua ediyorum ben. Artık bazen işler duaya kalır kardeşim. Oosterwolde diye bir şey olursa. Ne yapalım yani Oosterwolde diye bir şey olursa? Adam Masuaku'yla oynuyor. Masuaku'yla. Masuaku'ya ya bir şey olursa diyen adam, ağlayan adam görmüyorum ben.
Ama onunla olmayacağını da söylüyorlar hocam.
Ya olmayacağı ayrı bir şey. Ben bir de sende Oosterwolde de var yani, anladın mı? Oosterwolde de var. Yani Ferdi'nin gidişinin üzüntüsünü bile azalttı adamın durumu. Ya ona da bir şey olursa.
E yarın çıkıyor da bir şey olursa? E, olur. Ya Livakovic olursa?
E o zaman kadrolara şöyle bakalım o zaman. O zaman forvet hattıyla, orta sahasıyla, defansıyla bir gözden geçirelim.
Yani tamam Fredcan, ya Fredcan bakacağız ona, bak, bakacağız. Yani insanlarda şöyle bir rahatsızlık var. Bundan üç dört ay önceydi. Lig kızışmış. Galatasaray deli gibi sol bek arıyor. Karagümrük'ün kapısını aşındırıyor. Ben biliyorum Karagümrük'te, Karagümrüklü olduğum için. Süleyman Hurma'ya neler neler paralar, teklif, yani güzel rakamlar. Levent Mercan'a. O ara Fenerbahçe'de konuya girdi Levent Mercan. Fenerbahçe aldı Levent Mercan'ı. Yoksa Galatasaray alıyordu. Hem de çok istiyordu. Hatırlamıyor musunuz? İki kulüp. Hatta Galatasaray taraftarı günlerce sosyal medyada linç ettiler Süleyman Hurma'yı. Ali Koç'un şeyi diye, yandaşı diye. O
Aynısı Oğuz Aydın için de yaşandı hatırlıyorsan hocam yani.
falan ve evet.
Evet.
Şimdi konumuz sol bek olduğu için söylüyorum.
Yok.
Şimdi eyvah Levent'e mi kalacağız Oosterwolde diye bir şey olursa? Sanki Oosterwolde bir şey oldu. Biz Levent'i oynattık. Beğenmiyorlar. Ne zaman oynadı Levent Mercan Fenerbahçe'de sol bek? Gidene kadar Ferdi oynuyordu. Ferdi'den sonra da Oosterwolde oynuyor. Levent Mercan da kenarda oturuyor. Bir Rize'de son on dakika, on iki dakika. Orta, o da orta sahanın sol içinde soktu, oynattı. Yani daha adam sol bek şeyi Fenerbahçe'de oynamamış. Görmemişsin. Diyelim ki Oosterwolde sakatlandı. Hoca da Levent Mercan'ı oynattı değil mi? Ne vereceğini bilmeden Levent Mercan'a kaldık. Yandık. Fred'e bir şey olursa ne yapacağız? Kardeşim bir tane orta saha üçlüsü söylüyorum şimdi sana. Bak bir orta saha üçlüsü sayıyorum Fenerbahçe'den. Fred'siz. Fred'siz. Amrabat, İsmail Yüksek, Szymanski.
Kötü değil.
Kötü mü değil?
Değil.
Çok iyi, çok iyi. Öbür tarafta da Musrati, Gedson, Rafa Silva. Hemen hemen denk. Galatasaray'da kim var? Gabriel Sara, Torreira, Gabriel Sara, Mertens. Ben de sana diyorum ki Amrabat, İsmail Yüksek, Szymanski. Al, Fred yok. E ama baba İsmail'e de bir şey olursa hem İsmail yok hem Fred yok. Bu var ya bir fıkra var, fıkra. Anlatsam şimdi fıkra ona benziyor bu. Ya Fenerbahçe taraftarının yaptığı o fıkraya benziyor. Fıkra.
Ne istiyorsun?
Uçakta yani uçakta bir şey olmuş da hani uçak bozulacak, paraşütle atlarsınız. İşte atladığında şu düğmeye bas, paraşüt açılır. Ya açılmazsa? Altta ikinci düğme var. Ona bas. O zaman açılır. E ya açılmazsa?
Ya açılmazsa o da.
Gene demiş. Ya da olmaz. Açılmazsa demiş. Fıkra bu. Meryem Ana'ya dua et demiş. Yani elini aç artık, yapılacak bir şey yok. Meryem Ana'ya dua et. Atlamış bizim temel, temelli, temelin fıkrası o. Atlamış.
Basmış.
Açılmıyor.
Açılmıyor. Dur demiş ya panik etme Temel kendi kendine. İkincisi var ona basayım açılır. Basmış. Gene açılmamış. Üçüncü şeyi çareyi unutmuş. Dönmüş uçaktakilere. Neydi o bayanın adı demiş. O kadının adı neydi? Dua edecek ya.
Bence Beyaz T V'de fıkraları sen anlatmalısın.
<laughs>
Sinan abiliklere gülünmüyor. Sen burada anlatınca yok.
Anladın mı? Yani o olmazsa, o da olmazsa, o da sakatlanırsa. E o zaman demin benim yaptığım gibi dua edeceksin. Ya dua elini açıp dua edeceksin kardeşim. Ya hayat bu kadar basittir. Böyle şey olur mu? Ya böyle böyle yaşanır mı ya? Ona da bir şey olsa.
Ama sen kendi camian için söylüyorsun bunu. Fenerbahçe'de hep bu var hocam yani. Galatasaraylı Beşiktaşlısı yok diyorsun ya sen demin.
Evet abi. Evet. Ya olsa da
Ya işte dualara mı kaldı yani? Mourinho'da olunca olmuyor mu?
o, o iş şuna kaldı. Ben şunu anlamıyorum. Ya anlıyorum da sebebini. Ben mesela Beşiktaş'ta Musrati değil mi? Çok da büyük bir övgü almadı bugüne kadar, korkunç bir performansla koymadı.
Beğenilmedi de hatta.
E, hatta ilk geldiğinde bu mu dediler falan değil mi adama? Şimdi sezon başı iki üç tane adam iyi maç oynadı. İyi maç derken de yani hatasız yerinde oynuyor.
Trabzon'da kupayı aldırınca Trabzon maçında o affettirdi kendini orada.
Tamam. Şimdi şöyle diyen doymuyorum ben. Musrati olmazsa ön libero. Söyle bakalım Beşiktaş'ın ön liberosunu. Hadi. Necip. O da yok şimdi. Kim?
Ndour var.
Kim?
Ndour var.
Abi ön libero on altı numara ön, Ndour şey yumuşak, kenar, sağ iç, sol iç oynayan bir oyuncu. Ben göbekte diyorum, göbekte böyle sert, caydırıcı kim var? En fazla Onana, Onana diye bir oyuncu var değil mi? Geçen sene satılsın denen. O var. Sen hiç...
Salih de öyle değil.
Evet, Salih de öyle bir oyuncu değil.
Demir Ege gitti çocuk.
Evet, Demir Ege olsa ne olur o çocuk oynar mı o ön libero'da? O şeyle.
İşte burada Hacı Ahmetoviç'i ararsın.
Ya kime ben mevzu o değil ki Fred, beni anlamıyorsun sen. Ben böyle yangın yapan Beşiktaş görmüyorum ki Beşiktaşlı.
Ya olmazsa diye.
He, yani adam Rafa Silva olmazsa yandık diyen bir Beşiktaşlı görmüyorum, rastlamıyorum kardeşim. Immobile yok. Kim oynayacak? Mustafa Hekimoğlu. Ha adam adam Dzeko beğenmiyor. sekiz maç oynamış. Daha bu sene sekiz maç. Avrupa Lig sekiz. sekiz gol. sekiz maç sekiz gol. Dzeko yetmez. En-Nesyri. E abi işte Osimhen aldılar. En-Nesyri acaba falan filan. Bir de üçüncüsü Cenk Tosun. Hala hazırda milli takımın santraforu herif. Türk milli takımın santraforu Cenk Tosun. Yok abi kesmiyor. Kesmiyor. Maximin kesmiyor. Olmadı Tadic kesmiyor. Cengiz Ünder, Emre Mor at onları zaten. At at. At. Kesmiyor. İrfan Can Kahveci.
Zaten oynamıyor.
İrfan Can Kahveci yani öyle bir yıldız oyuncu var. Kaldı ki orta saha kullanabilirsin. E komutan komutan ölüyorsunuz. Mert Hakan konusu açın değil mi? Komutan, komutan. Hiç adamı söylemiyorlar. Fred olmazsa. Mesela anladın mı? Szymanski, İsmail Yüksek, Amrabat, Mert Hakan. Yetmezse İrfan Can Kahveci'nin de orta saha oynama pratiği var.
Yok abi, Medina da gelsin. Medina gelse bu Medina neymiş ya, bir tane alın Medina, aa, Fred'in muadili olmaz bundan. Bu biraz çelimsiz falan başlar. Nerede duracaksınız ya? Ya nerede duracaksınız ya? Bu şımarıklık falan diyorlar. Bu şımarıklık falan değil. Bu hastalık. Hastalık. Koca bir tımarhane lazım. Yani ülkeye büyük bir tımarhane lazım. Bunları, bu ruh hastalarını içeri atacaksın kardeşim. Vallahi. Ha bunun sebebi zaten ruh, şımarıklık falan diyorlar da değil. Ruhsal sıkıntı. Sebebi de çok açık, defalarca söylüyorum. on yıl şampiyon olamazsan insanlar ruhsal bunalım yaşarlar. Bunalım yaşıyorlar. Bunalım. Bunalım yaşıyorlar.
Bunun başka karşılığı yok diyorsun yani.
Yok, yok ya bunu yok.
Bunun muadili yok.
Tabii öyle olsa Beşiktaşlar da aynı şeyi yapar. Değil mi mesela? Yaparlar. Bir şey yaşarsın. Yani bir şey yapar adam. Der ki ya kardeşim benim Masuaku oynaması sol bekim yok. Efendim Rafa Silva'ya bir şey olursa yandım. Immobile yoksa Mustafa Hekimoğlu'yla olur mu bu iş? Gider mi dersin? Tamam yetenekli de. Değil mi? Adam hala kenar oyuncusu işte bir Joao Mario'yu aldı. Şu anda kenarda kullanacak. Peki Rashica'ya sakatlanırsa ne olacak Rashica? Yani Rashica sakatlandı. Ne olacak? Kim Beşiktaş'ın sağ önde oynayan oyuncusu? Kim? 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 Bak. Birdenbire şu oynar sağ açık diyemiyorsunuz. Abi o ben böyle ben böyle bir şey görmedim. Hele Galatasaray'a bak. Torreira diye bir adam var. Sakatlandı. İki ay yok. Kim oynayacak? Kaan Ayhan. Sol beke bir şey oldu. Kim oynayacak? Muadili kim? Kaan Ayhan. E açık kalmadı. Zaha gitti. Şey gitti. Kerem Aktürkoğlu gitti. Şu anda açık yok. Kim oynayacak? Kaan Ayhan. Sol açıkta oynar. Yani insanlar ağlamıyor. Arkadaş Fenerbahçe'de nereye baksam üç ya daha ne olur arkadaş ya? Amrabat, İsmail Yüksek, Szymanski, Mert Hakan, İrfan Can Kahveci'yi de çektin oraya kullanırsın. E ya ne olacak yani ne olacak da? Ne? O on yıl şampiyon olamamak ruhsal bir dengesizlik yarattı insanlarda. Ya böyle hayat yaşanır mı ya? O olmazsa olmaz. Ev yaptırdım. Ya fırtına koparsa, ya sel baskını olursa,
Ya deprem olursa diye bin tane şey sayarsın.
ya deprem olursa. E, olacak zaten. E, hepsine önlem al. E, alırsın. Önlem aldığın, almadığın bir yerden başına bir şey gelir. Evinin üstüne uçak düşer. Hadi önlem al. Nerede? Onun gibi bir şey yani. Önlem al. Ne yapayım? Apartmanın üstünü çelik zırhlarla kaplı. Belki uçak düşer. Ya sakatlanırsa adam sakatlanır yani. Ne yapılacak bir şey yok.
Bu kötüyü çağırmak diye adlandırılıyor hocam. İyi düşüneceksin o zaman diyerek noktayı koyuyorsun yani.
Tabii ki. Tabii sen zaten ya sakatlanırsa, ya sakatlanırsa dersen Allah sakatlanır olur ya.
Bir şeyi kırk defa söylersen olurmuş derler.
Öyle, öyle bir şey olur. Böyle yaşanır mı ya kardeşim? Yani böyle saçma sapan şey olur mu ya? Her takımın, her futbolcunun başına gelebilir Allah korusun. Tam full kadroya bakacaksın, değil mi? Hangi takım daha Bir şey bir şey. Dediğin gibi bu sakatlıklar olursa hangi takım daha az sıkıntı yaşar? Sakatlıklar olursa her iki takıma eşit, en az sıkıntıyı Fenerbahçe kadrosu yaşar. Yalan mı kardeşim? Yalan mı?
Öyle geniş güzel bir kadrosu var.
Evet.